Evet arkadaşlar, bugün iki bin yirmi üç yılında zabıt katibi pozisyonunda hangi illerde kaçar adet kontenjan açılmış bunları inceleyeceğiz. Sayıca fazla olan zabıt katibi alan yerleri sizlere sözlü olarak aktaracağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet, Adana Adliyesi elli adet, Adıyaman kırk adet, Ağrı Adliyesi on altı adet, Aksaray Adliyesi on iki adet, Alanya Adliyesi kırk adet, Ankara Adliyesi üç yüz elli adet, Ankara Batı Adliyesi otuz adet, Antalya Adliyesi yetmiş adet, Aydın Adliyesi yirmi beş adet, Bakırköy Adliyesi iki yüz on adet, Büyük, Büyükçekmece Adliyesi seksen adet, Balıkesir Adliyesi on beş adet, Bilecik Adliyesi on adet, Bodrum Adliyesi kırk beş adet, Milas Adliyesi yirmi adet, Bursa Adliyesi yüz yirmi adet, Silopi Adliyesi on beş adet, Çanakkale Adliyesi on adet, Çerkezköy Adliyesi yirmi adet, Denizli Adliyesi seksen adet, Diyarbakır Adliyesi kırk adet, Düzce Adliyesi on sekiz adet, Elbistan Adliyesi on adet, Gaziantep Adliyesi iki yüz adet, Gebze Adliyesi kırk adet, Hatay Adliyesi yetmiş adet, İskenderun Adliyesi yirmi beş adet, Islahiye Adliyesi yirmi beş adet, İstanbul Adliyesi üç yüz yirmi beş adet, Gazi Osman Paşa Adliyesi yetmiş beş adet, İstanbul Anadolu Adliyesi iki yüz yetmiş beş adet, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi yirmi adet, İstanbul İdare Mahkemesi elli adet, İzmir Adliyesi yüz elli adet, Kahramanmaraş Adliyesi seksen beş adet, Karaman Adliyesi on beş adet, Karşıyaka Adliyesi on beş adet, Kayseri Adliyesi otuz dokuz adet, Kırıkhan Adliyesi yirmi adet, Kırıkkale Adliyesi on beş adet, Konya Adliyesi yirmi beş adet, Küçükçekmece Adliyesi seksen beş adet, Malatya Adliyesi kırk beş adet, Manavgat Adliyesi on beş adet, Mersin Adliyesi kırk adet, Marmaris Adliyesi yirmi adet, Osmaniye Adliyesi otuz beş adet, Sakarya Adliyesi on beş adet, Silivri Adliyesi on yedi adet, Siverek Adliyesi yirmi adet, Şanlıurfa Adliyesi yüz adet, Tarsus Adliyesi yirmi adet, Tekirdağ Adliyesi elli adet, Trabzon Adliyesi yirmi adet, Uşak Adliyesi on iki adet, Viranşehir Adliyesi on beş adet ve son olarak Zonguldak Adliyesi yirmi adet. Görüldüğü üzere arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılında zabıt katibi pozisyonunda illere göre kontenjan dağılımlarını izledik arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında da yine benzer sayıda zabıt katibi alımı olacaktır. Ama illere göre alım sayıları değişebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.